Selam arkadaşlar. Bugün yeni bir seri başlatıyorum. Eğer ben böyle yaparsam veya böyle yaparsam ya da böyle <laughs> yaparsam ya da böyle yaparsam ve orada sesler çıksın ya da böyle sesler yaparsam anlayın ki Skibidi başlıyor. Bakın mesela Titan Speakerman falan gelince diye bir ses çıkacak, yani ortasındaki şu silahlarla ateş edince ve hoparlörünü açınca diye bir ses çıkacak. Ama karakterler yani Titan Speakerman tuvalet olacak, G-Man insan olacak böyle. Bütün her şey öyle yani. Kameramanlar tuvalet, normal gibi de normal bir insan. Profesör tuvalete kadar var arkadaşlar. Neyse, birinci bölümle başlayalım. on bölüm sürecek bir şey olacak. Hadi bakalım başlayalım. Ben size ne olacaklarını da anlatacağım. Şimdi ilk başta normal kameraman, yani normal Skibidiler bir de Giant Skibidi normal kameramanları kovalıyor. Şibili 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 brr şibili dom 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 ses şibili dom. Burada durdurdum. Akşam diye ses çıkarsa anla ki patlama var. Şibili dom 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 ses ve hoparlörler geliyor. Dev hoparlörler geldi. Ve yanında da T V Man şeyleri var. Hadi bakalım ne oluyor. Patlattı. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi yandan tuvaletler, normal tuvaletler de geliyor. Yani o hoparlörlerin küçüğü geliyor. Ve şimdi profesör buluşma sesi. Profesör o. Profesör tuvalet ne yapıyor? Burada kendini göster. Domises. Profesör uçuyor ama yani daha küçük bir boyda. Hepsi upgrade'lenecek ve yanında Titan kameraman tuvalet upgrade'lenirken gördük ve ışınlandılar ve G-Man geldi. Şubali, şubali. Ve Large T V Man ışını atıyor. Uuu. Hiçbir şey yapamadı. Ve gözünden ışın atıyor. Şibili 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 şibili. Hoparlörler de T V Man'ler de patlattı. Evet, yanında küçük hoparlörler var. Hepsi gebertiyor G-Man ve bizi de öldürüyor. Şibili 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 şibili. Evet, birinci bölüm bip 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 bip. Ve öbür bölümün fragmanı var. Şu, ilk başta şurada Profesör Tuvalet'i görüyoruz. Şibili şibili bir large kameraman tuvalete bir parası sokuyor ve o kolları çıkıyor. Şibili. Artık o da o şarkıyı söylüyor. Ve Titan kamera tuvalet.
Bölüm böyle bitiyor arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Titan kamera tuvalet ve devamı ne olacak? Bölüm bir bitti.